Atatürk Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirilen Doğadan Sofraya Bilim Projesi'ne ilgi oldukça yoğun oldu. Etkinliğin ikinci gününe torunu ile katılan Rektör Profesör Doktor Ömer Çomaklı, şenlik havasında geçen ve çocukları bilimle buluşturan bu önemli etkinliğin oldukça verimli geçtiğini söyledi.
Evet, torunumla gezdim. Özellikle hafta sonu geleceğimi söyledim. Gerçekten arkadaşlar teşekkür ediyorum. Mükemmel organizasyon. Aslında hocamın da söylediği gibi aslında dünyada yirmi beş ülkede birisi de biziz şu anda yirmi beş ülkede aynı anda bu e, şekilde proje çalışmaları devam ediyor. Aslında bu Atatürk Üniversitesi'nin büyüklüğünü gösteriyor. Gerçekten arkadaşlar teşekkür ediyorum. Böyle Türkiye'de bu projeyi alan tek kurum biziz. Müthiş bir e, ortam. E, Çocuklar eğleniyorlar, gençler eğleniyorlar.
Evet.
Doğayla, e, doğadan sofraya kadar o süreci bizzat gözlemliyorlar. Ben inşallah bu tip projenin çoğalmasını istiyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar hepsine.
Ziraat Fakültesi'nde öğretim üyesiyim ben. Doçent Doktor Selda Örs. Ufuk Avrupa'da Avrupa Birliği projelerinin tanıtımı ile ilgili hocalarımıza bilgi verirken böyle bir çağrı olduğunu gördüm. Üniversitemizin de bu projenin üstesinden gelebileceğini düşünerek bir proje yazdım. Gönderdik. Doğadan Sofraya Bilim yüz kırk altı bin euroluk bir bütçe aldık Avrupa Birliği'nden. Bu projenin aslında amacı halkla bilimi ve bilim insanlarını bir araya getirmek. Özellikle de çocukları. Çocukları bilim insanlarıyla bir araya getirip onların ileride bilim adamı olmaya dair içlerinde bir ışık oluşturmak. Onların bu duyguyu yaşamalarına izin vermek ve halka normal günlük hayatımızda yediğimiz, içtiğimiz, yaptığımız her şeyin arkasında bir bilim olduğunu göstermek. Yani bunlar tesadüfi değil. Mesela peynir mayalanıyor ama oradaki süreç ne, bunu anlatabilmek. Bu amaçla bütün Avrupa'da yirmi beş ülkede bu yıl kutlanıyor. Her yıl Avrupa'da kutlanıyor. Eylül ayının son cuma ve cumartesi günleri. Bu yıl biz de Erzurum'da kutluyoruz Atatürk Üniversitesi olarak.